Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın?
Sazını elinden, türküleri dilinden düşürmedi.
Yalan dünyada. Hoş geldiniz efendim.
Abdal geleneğinin son büyük ismiydi. Neşet Ertaş milyonların kalbini fethetti.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?
Bozkırın Tezenesi 1938 yılında Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesinde dünyaya geldi. Halk müziğiyle yaşayan bir ailenin üyesiydi.
Tokacı saz yaptı, elime verdi. Yeni bitirdiydim üçünen dördü, baban gibi sazcı oldun dediler.
Neşet Ertaş çocukluğunda okula gidemedi ve herhangi bir müzik eğitimi almadı. Ancak halk ozanı olma yolculuğu o yaşlarda başladı. Müzik serüvenine babası Muharrem Ertaş'ın yanında gittiği düğünlerde saz çalarak adım attı.
Gökte uçan kuşa Leylam.
1957'de Neden Garip Garip Ötersin Bülbül adlı ilk plağıyla adını duyurmaya başladı.
Yaratılıştan gelen meziyetleri işleyecek, geliştirecek bir yetenek, bir azim, irade ortaya konması gerekiyor. Anadolu irfanı diyoruz. O Neşet Ertaş'ta çok üst seviyedeydi.
Mütevazı kişiliği ve samimiyetiyle bir sanatçıdan fazlasıydı.
Hepinizin geldiği yollarda yüzüm var. Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim efendim.
Yalnızca sazın ve sözün üstadı değildi. Abdallar Diyarı Kırşehir'de yaşamının pek çok farklı durağı oldu. İlhamını hep hayatın içinden, yaşanmışlıklarından aldı.
Sevgi, gönül, aşk, yani böyle yaşamın içerisinden olan kesitlerden alınmış. Yani birçoğu da yaşanmış hikayelerin türküleridir.
Hayatı anlatan türküleriyle bazen hüzünlendirdi, bazen neşelendirdi. Dinleyenler türkülerinde kendi hayatından bir kesit buldu. Bozlakları çok ağır, neşesi bile biraz hüzünlüydü.
Ben de gülemedim yalan dünyada.
Neşet abi bu türküleri nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Yeğenim dedi, ben türkü yapmıyorum. Başımda geçenleri mırıldanıyorum. O türkü oluyor dedi.
Aşkı hep dillere destan oldu. Tıpkı Mecnun'un olduğu gibi onun da bir Leyla'sı vardı.
Ne söylesem boşa.
Aşkını da küskünlüklerini de hep türküleriyle dile getirdi.
Yaralarım melham ister elimden.
Sazının tellerine vurdu, eşi Leyla Ertaş'a duygularını hep sanatıyla anlattı.
Şu benim gönlüme yar Leyla Leyla.
400 plak ve birçok kasete imza attı.
Neşet Ertaş kendini tanıtmak için hiçbir şey yapmadı ama insanlar Neşet Ertaş'ı tanıdılar, fark ettiler. Neşet Ertaş'ı farklı kılan gönül adamı olması ve gönüllere seslenmesi.
UNESCO 2010'da Neşet Ertaş'ı yaşayan insan hazinesi olarak kabul etti. Anadolu'nun güçlü sesi 25 Eylül 2012'de hayatını kaybetti.
Hep seni arıyor, neredesin sen?